Selam Yiğitcan.
Ay selam.
Sana belki de hayatında en çok duyduğun soruyu soruyorum. Kokteyl nedir?
Aa, hiç duymadım. Kokteylin bizim tarafımızdan kabul edilmiş 2-3 tane hikayesi var zaten. Bunları çok uzun uzun anlatabilirim ama ben bu yorumlar bölümünün tepesine bırakayım bunu. Oradan siz bir okuyun. Kabaca anlatmam gerekirse kokteyl alkollü veya alkolsüz içecek karışımlarının ya da temel bazlarının birbiriyle karıştırılarak tüketilmesidir. Yani en kaba böyle söyleyebilirim. Bunların zamanla beraber artık hani 1800'lerden günümüze gelene kadar olan şeyinde farklı farklı yerlere almıştır. Yani tatlı ekşi kokteyller, fıçı kokteyller, moleküler kokteyller, klasik kokteyller, tek içimliler, sadece tek bir içecekten oluşan kokteyller olarak şeyler var. Zaten yaklaşık 30 tane dünyada kokteyl tarzı var. Hepsi de şu anda ne yaparsak yapalım o 30'un üstünden türevleri olaraktan geçiyor. Hani nasıl dersin? İşte bir twist yapıyorsun. Ne yaparsan yap bir twist yapıyor oluyorsun. Yani bir margarita twist'i oluyor. Espresso martini twist'i oluyor. Martini twist'i oluyor. Whiskey sour twist'i oluyor. Hani belli temellerin üstüne koyuyorsun sen. Düşünüyorsun. Bu bir Tom Collins twist'i. Tom Collins tarzı bir kokteyl. Hepsini üstüne üstüne koydukça zaten bir şeylere bağdaşıyor. Yeni tarzlar, işte mesela clarified kokteyller var. Dünyada artık daha moda olan şey, şeffaflaştırılmış, ekstra filtrasyondan geçmiş kokteyller. Onlar için de yeni sınıf olaraktan düşünebiliriz. Yani clarified kokteyller dünyada şu an çok daha yeni. Kokteyli ilk yaratırken şöyle oluyor. Zaten ben bunların demek ki hepsini biliyorum ki sonradan kategorizasyona sokuyorum. Ama bunları birbiriyle match etme şeyi var. Yani bunun bir kendi kafamın içinde bir çarpım tablosu var. Yani atıyorum buna 1-1 diye geçenler var. Mesela hani tatlı ekşiye birebir uyumlu olanlar var. Ekstradan tatlı koymadan meyveyi kullanaraktan devam ettirdiğimiz formlar var. Kokteyl üçgenine uyarak ürettirdiğimiz tarzlara geliyor. Nasıl üretiyorsun ilk önce? O var. Tatlı, ekşi, içki, yardımcı içki, tamamlayıcı, belki yumurta beyazı. Bu kokteyl üçgenini oluşturduğun zaman kendi kokteylini yaratabiliyorsun zaten. Hani biz de bunu öğretiyoruz ya da hani bu tarzda yaratıyoruz üçgene uyarak. Bizim kendi üçgenimizde yardımcı içki yok. Hard likör üzerinden formlarımızı hazırlıyoruz ya da tek bir içki üzerinden hazırlıyoruz bunu. İşte tekila ise tekila, vodka ise vodka, viski ise viski. Ona yardımcı olaraktan sadece meyve veriyoruz. Meyve suyu veriyoruz ve o ekstra olaraktan tatlılığını meyvenin yetmediği yerde kendi hazırladığımız cordial tincture veya şurubumuzdan ekleyerek belirtiyoruz. İstersek buna ekstra kıvam vermek istiyorsak, üstünde krema istiyorsak, yani dünyanın belli bir bölümünde artık o krema da bir absürt gelmeye başlıyor. Yani ne talep ettiğinle alakası var. O kremayı üstünde istiyor musun, istemiyor musun? İstiyorsan ona getirecek hayvansal veya doğal içeriklerle, hayvansal olmayan bitkisel içeriklerle o kremayı sağlayabiliyorsun. Yoğunluk verebiliyorsun.
Ne istiyorsan bunları işliyorsun ama temelinde bunların hepsini bilmek gerek. Trend olanlar da var. Trendler bölgesel diyebilirim birazcık da. Hani bu trendi tabii ki ben yapmıyorum. Ben yaratmıyorum. Türkiye'de öncüsü olabilirim ama yani trendler genelde işte Singapur, Amerika, Londra, başkentlerden, yani kültür başkentlerinden ikonikleşiyor. Mesela en ikonik marketing hareketi Amerika'dır mesela. Amerika'da patlar. Zaten kokteylin doğuşu, hani içkilerin doğuşu ve dünyaya yaygınlanışı da Amerika'dan çıkar. Hani tekilayı Meksika öğretti, tekilayı Amerika duyurdu. Hani gibi olan şeyler var, hikayeler var. Bu çeşitli zamanlarda zaten o bölgelere gidip onları anlatırken ya da gitmeden onları anlatırken size hepsini tek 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 bütün hikayelerini anlatacağım. Ama hani trend kokteyl demem de bölgesel kokteyller diyebilirim.
Kokteyl ilk nasıl ortaya çıktı? Neden ortaya çıktı? Nasıl bir ihtiyaç oldu ortaya çıktı?
Hı hı. Ya şöyle, bunun korsanlara kadar hikayesi dayanıyor. Hani Mojito'nun doğuşu, işte korsanların romu tek tüketemiyor olmasıyla alakası var. Onlara hafif oradaki maydanozumsu naneni ilave edilmesi, işte biraz soda ilave edilmesiyle beraber buzla beraber içmesi. Çünkü o kadar sıcak, denizin ortası, tüketim olmuyor. Askerlere rom kumanya olarak veriliyor. Bu Mojito bazında olan. Mesela Gin Tonic'in doğuşu var. O da mesela Hindistan Savaşı'nda Albay Schweppes'in onlara kinin verilmesi lazım. Çünkü Ebola orada bir virüs var. Oradaki o virüste de mücadele etmeleri gerekiyor aynı zamanda. O zaman da kinin yiyorlar. Ne oluyor? Ağzı dili damağı kuruyor. Zaten orada kraliçenin onlara tanıdığı hakkı var. İçki alıyorlar yanlarında. Yani cin kumanyalarında var. Sodayla beraber kininle karıştırıyorlar. Sonra ilk gin toniği buluyorlar. Yani zaten Schweppes markasına bakarsan zaten o Albay Schweppes Indian yazar. Yani Hindistan Savaşı'ndan gelir yani onun marka şeyi. Diğer şeylere bakarsan işte Cosmopolitan. Cosmopolitan'ın kendince böyle bir hikayesi var. İşte bir parti, Espresso Martini, onların hepsinin kendi bir hikayeleri var. Bunları çeşitli şeylerde zaten anlattım. Videolarda da geçtiğimizde anlattım. Merak ederlerse tabii ki arkadaşlar şeyde yaparım. Tek tek kokteyllerin hikayeleri, içkilerin hikayeleri, bunlar nasıl birbiriyle harmanlanmış diye anlatırım. Ama kokteylin en büyük şeylerinden bir tanesi mesela içki yasakları var. O da Long Island Iced Tea var mesela. Hani burada Cenkay'la bir tane video çekmiştik. Belki izlemeyenler onu bir izleyebilir. Kabacası içkiyi, yüksek alkollü içkiyi sek tüketim zor olduğunda tüketimini kolaylaştırmak için ilavelerle başlamıştır ilk kokteyl. Baktığın zaman sadece sek bir içkiden olmaz mı? Olur. Mesela sadece Campari diye bir içecek var. Campari Shakerato diye bir kokteyl var. Nasıl biliyor musun? Campari bol buz shake'liyorsun. Yani Shakerato dediği şey shaker'dan geçirmek. Sadece su ve buz koyuyorsun yani. Su da koymuyorsun. Sulandırdığı kadarıyla. Öyle içiyorsun. Campari Shakerato diye geçiyor. Türkiye'de birazcık daha bunlar global markaların, yani otellerin gelmesiyle beraber bir kere klasik kokteylleri öğrenmeye başladılar. Vodka portakalı dahi. İşte Sheridan's vardır, Safari vardır, Malibu'lar ilk girmişler yerlerine. Malibu sütü oluşturmuştur. Şişelerin arkasında reklam yasakları o kadar çok şey olmadan. Ha, Martini zeytin koyacağım. Malibu süt koyacağım gibi böyle şeyler olduğu için. Mesela Sheridan's var. Krema likörüyle kahve likörümsü bir format. İkisi Dökülüyor. Sonra birlikte içiyoruz. İşte B52'ler, tabii ki o reklamların verdiği margarita partileri. İnsanlar Amerika'ya gidemiyor ama herkes margarita biliyor. <laughs> Ne biliyor? Bir şey bilmiyor ama margarita işte hani dillerde bunların gelişmesi Türkiye'ye de bunun yayılmasına neden oldu. Tabii bir de 90'lar, 2000'ler, hani milenyum zamanında olan şov barmenliğinin insanlara yanlış aktarılması. İşte mesela kokteyl deyince akla böyle 4 katlı, 5 katlı düğün pastası formunda rengarenk kokteyl düşünüyorsun. Frozen deyince böyle kocaman bir şeyde buzların içinden splashlar bir şey içeceksin gibi geliyor. Tabii ki kimyasal ağırlıklı renkler, şerbetler, şuruplar, glikozların olduğu şey. Yani bunlar tabii herkese öğretirken bir yandan da soğuttu. Kokteyl mi? Aman hani çok şekerli. Ya ben o kadar şekerli şeyler ne biliyorsun lan? Ben o kadar hani şey aman aman hani ben rakıya su bile koymuyorum falan hani. Tek tek anlatsam o kadar saçma şeyler var ki adam yani deneyimle alakalı. Ya tekilayı Fatma Gül'ün Suçunda videosunda elindeki gördüğü şişe kadar biliyor yani. Ben bunu içersem hani öyle bir algı operasyonu var ki o kadarını görmüş. İlla ki tekila tuzla limonla falan oluyormuş gibi. Tekilayı da bilmiyor. Tekilayı bir anlatsam onu apayrı bir videoda ayrıca anlatmak istiyorum. Agave'yi, tekilayı, Meksika kültürünü, İspanyolları, distilasyonu falan onu komple birleştirdiğim bambaşka bir şey anlatayım. Şimdi tekilaya girersem çıkamam. Kokteylde kalalım.
İlk kokteylini, senin ürettiğin ilk kokteyli hatırlıyor musun?
O zaman kaç yaşındaydım? 19-20 yaşında filandım. Cafe Pi'lerin bar şefiydim. AYLN diye böyle ananaslı, çilekli, hafif böğürtlenli. İzmir'deydim o zaman hatta. Cordon Pi'yi yeni açmıştık. O zaman bir kokteyl üretmiştim. Çok severek şeyini yapmıştım. Ondan öncesinde tabii Cafe Pi'nin öğretimiyle beraber orada yaptığımız şeyler vardır ama hani kendimce onu ben sahiplenmem mesela.
Nasıl üretiyorsun bu kokteyli? Nasıl bu kokteyl tamamdır diyebiliyorsun?
Ya şöyle ilk başlangıcında incik cincik her şeyi tadıyordum tabii ki. İşte dereotunu tat, ona biraz ananas koy, öyle tadına bak. Olmadı. Dereotunu çıkar, ananasa maydanoz koy, öyle bak. İşte buna vodka koy, oldu. Olmadı. İşte biraz greyfurt koy, portakal koy, limon koy, dengele. Bu balansı oluşturma işlemleri için incik cincik tabii bütün hepsini biliyor olmam lazımdı. Şimdi ama bütün aşağı yukarı her şeyi biliyordum. Mesela geçen Adana'da bana taze nar tanelerinin üzerine satsumayı böyle sıkıp, yani aşırı olgunlaşmış satsumayı sıkıp attılar. Narı yedim sadece. Ulan öyle bir şok oldum ki. Hayatımda öyle bir tat yoktu mesela. Öyle bir şey hiç denememiştim. Uzun süredir ilk defa başıma gelen bir şey oldu. Böyle bir tat hayatıma dahil oldu. Çünkü hayal etmemişim öyle bir şeyi. Böyle bir şey çıkacağını da düşünmüyordum. İşte mesela aşırı olgunlaşmış narla aşırı olgunlaşmış satsumanın bileşeni kafam basmıyordu. Yiyince anladım. Tabii bir şeyler de içmiştik galiba. <laughs> Ama çok güzel bir deneyim olarak olmuştu. Şu an mesela hallerde, manavlarda gezdiğim meyvelerin çeşitli aşamalarını takip edip tadımladığım zamanlarım aklıma geliyor. Kendi kendime zaten şöyle yani bir dakikada falan aşağı yukarı bir tat paleti oluşturabiliyorum kafamda meyveleri düşündüğüm zaman.
Ağır alkolleri özellikle vermek istediğin mesajı ortak dile ifadesi. Atıyorum mesela cin kokteyli yapıyorsun. O cinin de kendine ait bir karakteri var. Kokteyli yaparken bunu kaybetmemen lazım. Yani şöyle bir ufak bir matematiği bir çarpım tablosu var ya. Bu istediğin her şekilde yönetebilirsin. Ben ardıçlar kaybolmasın istiyorum ama yanında da şunlar gelsin. Ne yapıyorsun? İşte cin, ananas örnek verdim diye söylüyorum. Mesela ananas suyu, maydanoz, damla sakızı şurubu ve turuncu karışımı mesela. Böyle bir denge hazırlayıp bunu istersen bundan sonrasında nerede tutmak istiyorsan tercihen şey yapabilirsin. Yumurta beyazı da ekleyebilirsin. O zaman sen en üstüne o kremaya da yapıştıracak bir şey eklersin. Bu çok rahat tutar mesela. Bunda hem ardıçı alırsın, damla sakızını alırsın, maydanozu alırsın, ananası alırsın ki totalde baktığında bunlar birbiriyle uyumlu olur. Zaten kokteyl oturmuş oluyor.
Peki bu tecrübe mi yoksa eğitim mi?
Göt falan. <laughs> Göt ister bunu ya. <laughs> İkisi de diyebilirim ya. Hani birisi önden şeyini değil. Tecrübe zaten bu eğitimle geçiyor. Eğitim illa bir kitaba baktığında şey değil yani. Çok gezen mi, çok gören mi, çok okuyan mı falan diyeme. Hepsi çünkü. Okuyacaksın, gezeceksin, göreceksin, deneyeceksin, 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 deneyeceksin. En çok deneyeceksin. Yanlışını değiştirene, geliştirene kadar hepsine mükemmelliyete gideceksin. Bundan sonrası için zaten böyle eğitimlerden falan da bahsedebiliriz. Onlarla alakalı olan şeyler de var. Ne tarz eğitimler gerekir? Hani buraya yönlenmek için ya da gitmek istediğin yere gitmek için ne gerekiyor? İşte onları biraz konuşabiliriz. Ne tarz eğitimlerden geçirebilirsin kendine? Benim her zaman söylediğim işte özel programlar geliştirmek. Hani onların verdiğine değil, senin neye ihtiyacın varsa ona yönelmek ve onu istemek. Olan bir eğitimden geçebilir. Yani bir sonraki videonun her şeyini verdim zaten.